Kahve içelim mi?
Aa, bu saatte içemem ben, uykum kaçar.
Biz de kalkacağız zaten.
Durun canım, nereye? Daha gecenin dedikodusunu yapacağız.
Uyuma burada.
Canım, gözünden uyku akıyor. Bülent git yat hadi.
Ben de kalksam kusura bakmazsınız değil mi?
Rica ederiz.
Hadi Bülent'ciğim.
Uykum yok.
Hadi.
İyi geceler canım.
İyi geceler.
Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi
İyi
İyi geceler.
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 Gittiler mi?
Hı hı.
Adnan'a ne oldu bu gece?
Ne gibi?
Numara yapma şimdi. Sen de fark ettin. Bütün gece surat astı durdu.
Biraz durgun da evet.
Bilemiyorum. Yorgunluktan olabilir.
Ben de acaba bir şeyler öğrendi de ondan mı yüzü düştü dedim.
Ne mesela?
Mesela kulağına Elif'le ilgili bir şeyler çalınmış olabilir.
Ne var ki ne duyacak canım sende?
Ne bileyim ben, popüler bir kız. Ziyagil ailesine gelin geldiği duyulunca düşmanları da laf üretmeye başlamışlardır. Olamaz mı?
Bu olsa olsa senin paranoyalarından biri olur anneciğim.
İnşallah öyledir. Her şeyin bir anda yerle bir olmasını istemem.
Çok sevindim Behlül, tekrar hayırlı olsun.
Canım. Sağ ol canım benim.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Yardım ister misin?
Yok, konu okuyacağım. Çıkarken Doruk'u sevebilir miyim biraz?
Tabii.
Merak etmeyin, uyandırmam, uzaktan severim.
Gelebilir miyim?
Çok şaşkınım. Nasıl fark etmedim? Ama nereden aklıma gelsin? Hayır, böyle bir şey olabileceğini düşünemezdim bile.
Deniz Hanım, neden daha önce söylemediniz?
Çünkü durum hem ciddi hem değil. Yanlış verilecek bir karar, yersiz bir uyarı, ters etki yaratır diye düşündüm. Nihal büyüyor. Yeni duygular keşfediyor. Hep olur o yaşlarda. Aslında aşk değil, ilgi sadece. En yakınındakiyle ilgilenmesi çok doğal. Behlül'ün yakın ilgisini yanlış anlaması da öyle. Ama bunun fark edildiğini bilmek çok utandırır onu. Herhangi bir kısıtlamada bu duyguya daha çok sarılmasına sebep olur. Onun için söylemedim ben. Geçmesini bekledim. Geçecek de zaten. Nihal bununla baş eder.
Behlül bu Deniz Hanım. Oğlum sayılır. Beraber büyüdü onlar. Çok çok yakınlar.
Ama o Nihal'in böyle hissetmesine neden olacak hiçbir davranışta bulunmadı.
Bundan en ufak bir şüphem olamaz zaten. Benim aklımın almadığı Nihal'in Behlül'e böyle bir anlam yüklemesi. Benim de bunu anlayamamış olmam.
Peyker gidelim hadi.
Adnan nereye kayboldu Bihter?
Bilmiyorum, içeride yok. Belki hava almaya çıkmıştır bahçeye.
Diyorum canı sıkkın diye.
Yine başlamadan kalkalım biz.
Firdevs Hanım, benden bir isteğiniz olacak mı efendim?
Yok hayır, gidip yatabilirsin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
Adnan Bey'i göremezsek selam söylersin.
Adnan Bey Deniz Hanım'la birlikte atölyedeler efendim.
Gece vakti atölyeye gitmelerde moda oldu.
Halletmeleri gereken bir sorun var herhalde.
Hı hı.
İyi geceler.
Güle güle Feridun'umu öpün benim için. Gel. Neler oluyor Katya?
Sormayın, aşağıda yumruklar konuştu.
Ne?